Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugünkü açılımda aklımızdaki kişi hakkımızda neler düşünüyor ve bizim onun hakkında ne düşündüğümüzü düşünüyor diye bir açılım yapacağım. Ben destelerimi biraz karıştırayım. Siz de lütfen odaklanın. Benim hakkımda ne düşünüyor? Ne tasarlıyor? Kafasından neler geçiyor? Ve benim onun hakkında neler düşündüğümü düşünüyor. Onun penceresinden bakacağız yani bugün. Deste seçmeli olarak yapacağım. Bu kısım benim hakkımda neler düşünüyor? İkinci desteği de oluşturacağım. Benim hakkımda neler düşünüyor? Kolektif bir bilince adanmış bir videodur. Her videomda olduğu gibi zamansız tarottur. Benimle ne zaman karşılaştıysanız dinleyebilirsiniz. Benim onun hakkında ne düşündüğümü düşünüyor. Bölümünde de alt satır açacağım. Gelmek istediler alacağım. Bu açık geldi, almayacağım. 3 tane düştü herhalde. Şimdi sayacağım. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha almak istiyorum. 5 tamamladık. Şimdi ikinci destemizi de tamamlayalım. Birer tane de Osho'dan alayım. Burası tamamdır. Şimdi biraz masam açılsın. Evet, şimdi tamamız.
Şöyle biraz düzeltelim. Birinci satır şu bölüm. Benim hakkımda şu anda neler düşünüyor anın enerjisinde. İkinci satırda benim onun hakkında neler düşündüğümü düşünüyor. Şimdi birinci desteye, yani şu desteme böyle minik bir pembiş telefon koyuyorum. Görebilmişsinizdir diye düşünüyorum. Evet. Şunu şöyle ortaya bıraktım. Bunda da küçük pembe bir çanta. Bir kalp çanta. Size hangisi yakın geliyorsa, hangisi daha böyle beni seç diyorsa o şekilde seçebilirsiniz. Şöyle biraz daha toparladım ve bekliyorum sizi şu anda. Birinci destem, ikinci destem. Aklımdaki kişi benim hakkımda neler düşünüyor ve benim onun hakkında neler düşündüğümü düşünüyor. Evet. Hazırsınızdır diye düşünüyorum. Şöyle ikinci destemi usulca kenara alıyorum. Birinci desteme hoş geldin diyorum. Öncelikle benim hakkımda şu anda neler düşünüyorsun? Biraz parlıyor kartlar. Şöyle çekeceğim. Şimdi öncelikle anın enerjisinde size karşı bir kızgınlık çalıştırdığını, Kılıç Kralı olarak geldi arkadaşlar. Biraz korku ve bir şans istediğini, bu durumla alakalı bir artık sizi böyle yok mu saysam, acaba görmesem mi, acaba artık duygularını yok mu saysam dediği bir durum var. Şuradaki değnek beşlisinde bakın arkada bir adam var. Tabii siz lütfen kendinize göre algılayın. Arkadaki kişiyi siz olarak düşünün. O kişinin kalbini artık görmesem mi? Böyle savaşıyor bu durumla alakalı. Ve onu görmesem mi, artık duymasam mı, kendi önüme mi baksam, bir gözümü kapatsam mı, başka şeyler mi düşünsem? Bu konuda kendini yenmeye çalışan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Ve dediğim gibi kayıp yaşamamak adına, herhangi bir şeyleri yitirmemek adına bu konuyla alakalı çok büyük bir korku çalıştırdığı, aslında bu Kılıç Kralı'nda kendine sinirlenen bir durum var, enerji var. Kendi korkuları yüzünden, kayıp yaşama korkuları yüzünden bir şeylerden kaçmak isteyen, duygularından kaçmak isteyen ama içten içe de en baskın duygusunda aslında sizinle alakalı bir şans yakalamaya, bir olasılık yakalamaya çalışan, kendi duygularını dizginleyemeyen bir aklımızdaki kişi var. Artık ilişkinizi yapılandırmaya çalışıyor. Artık ilişkinize bir şeyler vermek istiyor. Yani düşüncede şu var arkadaşlar. Ben bu işin içinden çıkamıyorum. Yeterince öfkeliyim bu duruma. Kendime öfkeliyim. Yapamadıklarıma öfkeliyim. Yaptıklarıma öfkeliyim. Korkularım var. Bir şeyleri yitirmekten korkuyorum. Ama aynı zamanda sizinle alakalı da bir şans yaratmak istiyor. Yeni bir durum yaratmak istiyor. Yeni bir olgu yaratmak istiyor. Burada da yenilenme kartında gelmiş ve star kartıyla gelmiş, yıldız kartıyla gelmiş. Böyle sanki sihirli bir peri gelse de şu değneğiyle ilişkimize böyle dokunsa da bu durum iyileşse, daha iyileşse, ben iyileşsem, ilişki iyileşse ve artık daha fazla verici olmalıyım, daha fazla bir şeyleri kazanmak istiyorsam artık elimde avucumda ne varsa ben vermeliyim, aklımdaki kişiye vermeliyim diyen bir aklımızdaki kişi var. Biraz karmaşık duygularda arkadaşlar. Şu anda biraz böyle bir otelden çaldı, bir otelden çaldı, bir gidemiyorum, bir gitmek istiyorum, bir seni yok saymak istiyorum ama neticede ben artık bir şeyleri yapılandırmalıyım ve bu yapılandırma konusunda da kendimden verici olmalıyım. Artık verici olma zamanı geldi diyen bir aklımızdaki kişi var. Size karşı çok savaşmış, kendine karşı çok savaşmış, kendi egosuna karşı da savaşmış, size olan sevgisi konusunda da savaşmış, size karşı da direnmiş. Çünkü sizi dediğim gibi yok sayma yoluna doğru gitmek istemiş. Kaçmak istemiş duygularından, kendinden, her şeyden korkmuş, kayıp yaşamaktan korkmuş. Anın enerjisinde de baskın olarak bu durum söz konusu ama en baskın kartta yeniden ilişkiyi yapılandırma, yeniden bir sihirli değneğin değme isteği olgusu ve artık verici kanallara geçmem gerektiğinin farkındayım diyen bir aklımızdaki kişi var. Ama ana temasıyla bir şeyleri artık yapılandırmak, bir şeyleri artık yenilemek ve artık size bir şeyleri sunmak istiyor. Elinde avucunda ne varsa onu sunmak istiyor. Güzel çıktı. Peki bizim onun hakkında ne düşündüğümüzü düşünüyor?
Bizim onun hakkında ne düşündüğümüzü düşünüyor. Şimdi öncelikle sizin ona karşı öfkeli olduğunuzu, fakat öfkenizi bir şekilde ona haberdar ettiğinizi, öfkenizle haber gönderdiğinizi ya da öfkeli bir diyalog yaşattığınızı, bir imaj çizdiğinizi, bir şekilde kendinizi, fıtratınızı veya imajınızı daha doğrusu gösterdiğinizi düşünüyor. Sizin bu şekilde olduğunuzu düşünüyor. Siz öyle misiniz, değil misiniz? Tabii o size kalmış, ona bakmıyoruz. Onun düşündüğü kısma bakıyoruz. Ona göre siz sinirlisiniz, öfkelisiniz, kılıç kraliçesi olarak çıkmışsınız. Bunu öfkeli olmanızın sebebi de artık düşünceleriniz doğrultusunda bazı başlangıçların yapılmaması, tılsım ası, kılıç ası ile beraber bir kılıç şövalyesi ve kılıç kraliçesi çıkmış ve tılsım prensi çıkmış. Yani olay şunda dönüyor. Hani ben aklınızdaki kişi sizin için diyor ki evet ben basiretsiz davrandım, kararsız davrandım, beklettim, işte öteledim, kaçtım bir şeylerden, seni yok saydım. Ama sen şu anki düşüncelerinde benden elde tutulur bir şey istiyorsun. Elde tutulur bir şeyler vermediğin müddetçe de bu duyguların artık keskinliğe doğru, sinirliliğe doğru, öfkeye doğru ilerleyecek. Ben bunun farkındayım diyor. Sizin de böyle düşündüğünüzü düşünüyor. Vermediklerinin farkında olduğu için sizin bu imajda olduğunuzu, bu negatif enerjilerde, bu soğuk enerjilerde olduğunuzu düşünüyor. Kılıç Kraliçesi'nde çünkü haklı yere sinirlenilmiş bir durumdan bahseder. Akıllıdır bu kraliçe, gayet de mantıklıdır. Hani kör bir mantık sergilemez. Gerçekten hakkı olanı almadığı için bu sinirlilik halini yaşatır, bu öfke halini yaşatır. Ve sen bir gel bakalım bu kılıcın tadına bakacaksın der. O tabii mecazi anlamda. Yani ben sana yüzüne karşı öfkemi kusacağım, hesabını soracağım. Bunu sizin düşündüğünüz, yani o aklınızdaki kişinin sizin hakkında düşündüğü olguda evet çok sinirli ama bana tamamıyla sinirini yansıtmayacak, sinirini bir tık daha düşük gösterecek. Sinirini bir tık daha şövalye edasında gösterecek. Hatta göstermiş olanlarınız bile olmuş olabilir. Çünkü haberleşme kartıdır bu şövalyelerde. Adım kartıdır, haberleşme, görüşme kartlarıdır, teklif kartlarıdır. Ama ana temada aklınızdaki kişinin bir şeyleri vermediği için sizin haklı yere sinirlendiğinizi bilen, sizin de bu olguda artık bana elde tutulur bir şeylerle gel. Ben artık bu durumdan sıkıldım. Bak ben artık öfkeliyim. Bak artık bir şeylerin hesabını sana soracağım. Ve bu durumu uzatırsan da gerçekten bu durum artık şövalyeden çıkıp kraliçelik kısmına dönecek diye düşündüğü bir şu anda enerjiniz var. Yani siz her olguda Elde tutulur bir ilişkinizde boyut istiyorsunuz. Artık bu konuda bir şeyler yapmasını istiyorsunuz. Sizin aklınızdaki kişinin size karşı düşündüğü olgu da şu var. Benim kararsız olduğum için bu kararsız enerjiler çalıştırdığım, bir geldim bir gittim, bir yok saydım, bir öldüm bittim gibi enerjiler yansıttığım için, kararsız davrandığım için bana Kılıç Kraliçesi edasıyla davranıyor, yaklaşıyor diye düşünüyor sizin için. Ve egolu olduğunuzu düşünüyor. Düşündüğünüzü düşünüyor daha doğrusu. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde sizin ona karşı kararsızlık, sizin aklınızdaki kişinin size karşı kararsızlık çalıştırdığı yüzünden Kılıç Kraliçesi gibi öfkelendiğiniz ve kendi egosunu yenemediği için bu enerjilerde olduğunuz, sinirlilik enerjilerinde olduğunuzu düşündüğünüzü düşünüyor. Evet, anlattım. <laughs> Ve şu anki durumda da böyle misiniz değil misiniz diye tabii ki sorgulamayacağım. Açılımın ana temasında onun düşündüğüyle ilgileniyoruz. Şu anda sizin böyle düşündüğünüzü düşünüyor. Egosunu yenmeniz gerektiğini, kararsızlıktan çıkmanız gerektiğini, yani onun çıkması gerektiğini ve eğer ki bu durumu sürdürmeye devam ederse sizin daha enerjinizi şövalyelikten bir tık daha kraliçe edasında göstereceğinizi, yani her beklettiği zaman durumu için daha da öfkeleneceğinizi düşünüyor. Evet, bence anlattığımı düşünüyorum. Umarım ilgili mesajlar ilgili yerlere gitmiştir. Şimdi ikinci desteme geçiyorum arkadaşlar. Evet. Yalnız açılıma başlamadan önce hiçbir şeyim yoktu. Masaya oturduğum andan itibaren bir baş ağrısı, şiddetli bir baş ağrısı olmaya başladı. Kusura bakmayın, bir ara tutuklu kaldım böyle bir ağrıdan ötürü kaynaklanıyor. Evet. Bir yudum su alacağım izninizle. Şunu sonra açmak istiyorum. Şimdi aklınızdaki kişi kalp olarak ikinci desteği seçen aklınızdaki kişinin öncelikle aşırı şekilde üzgün olduğunu, Aşırı şekilde bitkin olduğunu, kılıç onlusuyla gelmiş arkadaşlar. Artık böyle düşünmekten bitap hale düşmüş. Yani artık kafasında dönüp dolaştıracağı hiçbir düşünce yok. O kadar fazla düşünceyle, o kadar büyük stresle, o kadar büyük üzüntüyle artık baş başa kalmış ki anın enerjisinde artık bir düşünceye dahi, bir üzüntüye dahi yer yok. Böyle aşırı şekilde şu anda çok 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 üzgün gözüküyor. Ve bazı şeyleri sakladığı, bazı şeyleri engel koyduğu, biraz bencillik çalıştırdığı, biraz verici enerjilerde olmadığını, tılsım dörtlüsüyle biraz cimri enerjilerde olduğunu söylemek istiyorum. Sizden bu durumu sakladığını düşünüyorum. O yüzden cimrilik çalıştırdığını düşünüyorum. Aynı şekilde bir tılsım beşlisiyle bir şeylerin yokluğunu yaşıyor. Yokluğunu yaşadığı şey de bir içinin boş olması, hiçlik, yokluk. Artık böyle iyi hissettiği şu anda hiçbir duygu yok. Şu anda boş bir kafesin içindeymiş, içi bomboşmuş ve hiçbir iyi bir duygunun olmadığını düşünün. Aynı bu vaziyette. Ama şu anki bu enerji durumunu, bu kötü haldeki durumunu sizden kesinlikle sakladığını düşünüyorum. Çünkü tılsım dörtlüsüyle gelmiş. Her iki kartın, her iki acizlik, her iki üzüntü kartının ortasına düşmüş. Ve yıkılan kuleyle de bir aydınlanma yaşamış. Bunu soracağım. Bazı konularda da dengede kalmaya çalıştığını, bayağı bir konuda zorlandığını, dengesiz halde olduğunu, içine döndüğünü söylemek istiyorum. Bu dengesizlik neden kaynaklanıyor? Bu yıkılan kulenin aydınlanma sonucu nedir? Onu soralım. Yıkılan kulede ne aydınlanılmış, neye anlaşılmış? Artık sizinle bir başlangıç yapması gerektiğini, artık çılgınca bir başlangıç yapması gerekiyor. Fool kartı çıkmış arkadaşlar, deli kartı. Burada bir uzun bir yol vardır. O yola böyle tıngır mıngır böyle çocuksu enerjilerle çıkılır. Ama o yolun işte tehlikelerle dolu olduğunu da kabullenilerek çıkılır bu yola. Aslında çocuksu enerjilerle, masum enerjilerle çıkılan bu yolda her şey başımıza gelebilir. İyi de başımıza gelebilir, kötü de başımıza gelebilir. Bunu göğüsleyerek çıkmak vardır. Böyle bir yola çıkmak istiyor sizinle. Ya da size karşı böyle bir teklifte gelmek istiyor. Ya biz artık bu yola çıkalım. Biz artık bu başlangıcı yapalım. Bizim artık beklediğimiz yeter. Benim artık beklediğim yeter. Ben çünkü sensizlikte mahvolmuş durumdayım. En ortak enerji, göbek enerjiye tılsım beşlisi geldi. Dediğim gibi yoksunluk kartı, fakirlik kartı, fakirlik derken duygusal fakirlikten bahsediyorum. Dışarıda kalma, işte Böyle aciz bırakılma kartıdır. O kişinin yokluğuyla yaşanılan hasretten bahseder. Artık diyor senin hasretin beni mahvetti. Benim artık içimi bomboş etti. Bu düşünceler benim kafamı perperişan etti. Ben bunları senden saklıyorum. Evet doğru. Ama artık şu başıma yıkılan binadan çıktıktan sonra düşündüğüm tek şey seninle bir başlangıç yapmak. Ve bu başlangıcı çok ani, çok hızlı bir şekilde yapmak istiyorum diyor. Peki bu dengede kalmaya çalıştığı durum nedir? Sizinle haberleşme konusunda çok şu anda dengede kalmaya, kendini kontrolcü olarak davranmaya zorluyor. İçe dönüşü olduğunuz, düşüncelere daldığını, yapmak istediği yolculuğun nasıl bir yolculuk olduğu konusunda bir tasarımı var, bir düşüncesi var ve size karşı çok büyük bir arzu içerisinde. Ama dediğim gibi kontrolcü davranmasının, dengede kalmaya çalışmasının en büyük sebebi sizinle haberleşme. Yani haberleşsem mi, arasam mı, aramasam mı, sorsam mı, sormasam mı, gitsem mi, gitmesem mi gibi bir hep ikilemde şu anda dengede kalmaya çalışıyor. Bu durum onda bu hasretiniz, bu yokluğunuz çıldırtmış. Yani mahvetmiş, öyle diyeyim size. Çünkü kılıç onlusu zaten en büyük üzüntü kartıdır. Keza tılsım beşlisi de gene öyle. Artık böyle perperişan olmuştur, hastalanmıştır. Klasik tarotta değneklerle gezer. Burada da çok güzel, çok değişik resmedilmiş. Artık böyle içinin bomboş, içinin o güllerinin solduğu resmedilmiş. Siz o gülleri soldurmuşsunuz. Yani yokluğunuz da aslında solmuş o güller. İlla sizin yaptığınızı kastetmiyorum ama sizin yokluğunuzda solmuş, onu kastediyorum. Ve size karşı çok büyük bir arzu, istek, tutkusunun çok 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 fazla olduğunu, sizinle özel anlar paylaşmak istediğini, bu duygu içerisinde de kaybolduğunu, artık o ahengi, o fiziksel teması yaşamak istediğini söylüyor. Anlık duygularında bu var arkadaşlar. Peki sizin ona karşı ne düşündüğünüzü düşünüyor? Evet. Sizin ona karşı elde tutulur ufak da olsa bir şeyle gelmeniz gerektiğini düşündüğünüzü düşünüyor. Artık onun hakkında bir şeyleri düşündüğünüzü, bir şeyleri mahkeme ettiğinizi, artık böyle adaletsiz bir durum olması sebebiyle o mahkemeyi içinizde kurduğunuzu, kefeler denk mi değil mi düşündüğünüzü düşünüyor. Yani senin verdiğin bana neydi, benim sana verdiğim neydi, bizim o terazimiz denk miydi, bizim o aşk terazimiz, sevgi terazimiz, emek terazimiz denk miydi? Bunu düşündüğünüzü düşünüyor. Çok çok üzüldüğünüzü düşünüyor bu durumu size karşı yaşattığı için. Burada en baskın göbekteki kartta Kılıçların üçlüsü çıkmıştır. Çok büyük bir üzüntü, çok büyük bir hüsran. Böyle ortalık dağılmış, camlar açık, bütün şeyler, kağıtlar savrulmuş o rüzgarda, dışarıda müthiş fırtınalı bir hava. Sizin yüreğiniz, içiniz de aynen böyle. Yani aşırı şekilde bir üzüntü hali, aşırı şekilde bir hüsran, acı çekme hali ya. Çok çok acı çekme hali yaşadığınızı düşünüyor. Fakat bir şeyleri sakladığınızı, bu sakladığınız şeylerin de bir gerçekleri sakladığınızı düşünüyor. Şu anki yaşadığınız acıyla alakalı, bir şeylere direnmekle alakalı, yorulduğunuzu, acı yaşadığınızı, bu şeylere göğüs germek mecburiyetinde kaldığınız ve güçlü olmak zorunda kaldığınız için bu acı halini, bu savaşma halini sakladığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Size farklı, yani sizin ona duygularınızı farklı yansıttığınızı düşünüyor. Ama aslında acı çektiğinizi hissediyor, biliyor, öyle görüyor. Acı çektiğinizi görüyor. Öyle midir, değil midir? Tabii şu anda ona bakmıyoruz. Tekrar edeyim. Onun düşündüklerine bakıyoruz. Ve sizin aşırı şekilde bir öfkeli halde olduğunuzu düşünüyor. Acı halinde, öfke halinde bir şeyleri, yani gerçek duygularınızı olduğu gibi yansıtmadığınızı düşünüyor. Bir şeylerle direndiğinizi, yorulduğunuzu, acınızı sakladığınızı ve onun hakkında da dediğim gibi artık emekleriniz denk mi? Teraziniz denk mi? Adil miydi bu durum? Onu düşünüyor. Verdiklerinizle vermedikleriniz ya da sizin ona verdikleri konusunda o terazi denk miydi? Diye düşünüyor arkadaşlar. Ama tılsım şövalyesi olarak çıktığını, yani onda öyle çıktığınız için de onun düşüncelerinde sizin ondan elde tutulur minik de olsa artık uzun vadeli bir ilişki başlangıcı olsun, bir haberleşmemiz olsun, az da olsa bana duygularını göstersin artık dediğinizi düşünüyor. Evet. Umarım gerekli mesajları alabilmişsinizdir. Burada da böyleydi duygular, enerjiler. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Benim başka söyleyebileceğim bir şey yok konuyla alakalı. Allah'a emanet olun. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere.